İnanayım. Sahte dünya, sahte dünya, kalleş dünya.
Tebrikler Ayhan. Hemen yanıma alayım. Lütfen bir alkış Selçuk Tekay ve orkestrasına.
Şefim.
Evet Ayhan, bakalım jüri üyelerimiz neler düşünmüş. Deniz Seki ile başlayabiliriz.
Ee, Ayhan sesin pırıl pırıldı.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, ve sanki sesin açılmış. Ee, e, etüt mü yaptın?
Çalıştım hocam.
Çalıştın mı?
Hocalarımın, Selçuk hocamın dediğini biraz dinledim. Biraz şeylerini topladı, kelimeleri.
Hı hı.
O şekilde hocam.
Ee, çok e, güzel buldum ben bu hafta seni. Çok iyi buldum.
Teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim hocam.
Kalleş dünyanın hakkını verdin yani.
Evet hocam, kalleş çünkü dünya kalleş.
Armağancığım.
Arka cebinizde bir şey mi var?
Benim mi hocam?
Evet.
Yok.
Sanki bir şey koymuşsunuz, cüzdanınızı koymuşsunuz gibi.
Cüzdan boş hocam, cüzdanı boş cüzdanı ne yapayım koyayım oraya hocam. Buyur.
Niye boş olsun ya? Ben size Adana'da sorduğumda siz dediniz ki ben çok güzel para kazanıyorum.
Yok, kazanıyorum, çok güzel yok.
Şük şükür de.
Çor çocuğumu geçindirecek kadar şükürler olsun.
Hep şükür de.
Allah'a hamdü senalar olsun.
Hep hamd et. Aynen, bravo.
Evet. Ne verirse kendisi bilir.
Hep şükür et.
Hatta sordum size, siz yarışmaya gidince size kim bakacak çocuklara dedim. Benim burada elemanlar var, ben orada yarışacağım, onlar bana bakacak dediniz.
Tabii hocam. Bütün zaman ben onlara bakıyorum. Beş kişi çalıyoruz, bir kişi okuyor. Ortak para öyle yok. Ben buraya geldim, param kardeşimi gönderdim. Kardeşim çalıyor, okuyor.
İşte
Ama kuru ama yavan geçinmeye çalışıyoruz.
ama işte bu sebeple Adana'ya yerleşeceğim. Ben oturacağım, kardeşim baksın bana diye.
Hocam orkestra altı oldu o zaman.
Ha evet olsun o.
Altı oldu hocam.
Bir de bana bakın ne olur yani.
Bakarız hocam, başımızın üstünde yerim var.
Yani.
Ne demek hocam?
Gayet güzel okudunuz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Can.
Ayhan Bey, muhteşem bir sesiniz var. Gerçekten çok kuvvetli, e, ya çok iddialı bir ses. Ama e, bana mı öyle geliyor da ya sahnedeki mizacınız böyle insanların ağzını yüzünü kıracakmış yani gibi.
Hocam o şekilde okuyorum, düzeltirim ama onu da biraz yum...
Yok yok. Ya bu ha, ha hem yok, çok güzel muhteşem bir ses ama e, mizacı birazcık sert geliyor bana.
Ay, tokat atıyorsun diyor sesinle.
Hani ön taraf alkış işte yatın yirmi şınav falan hani. Ya ha, böyle bir
Ama yaps ama yapsınlar, ne
Ha, öyle.
tamam Ayhan abi falan.
için geldiler hocam?
Ama alkışlamazlarsa ne için geldiler? İyi alkışlasınlar.
<laughs>
Herkesi alkışlamasınlar.
Tamam Ayhan abi.
Hak edeni.
Bence hak edeni
Aa, bir şey
Evet.
alkışlasınlar.
söyleyeceğim.
Buyurun hocam.
Kötü bir şey söyle- söylediysek Can'la ben gelelim, beş şınav çekelim gidelim yani.
Yok hocam, sizi aldım, Adana'yı açıyorum.
Ha tamam, dükkana geliyor.
Hazır.
Can şınav çek.
Ben yatayım beş on sınav çekeyim mi?
Evet, bir beş şınav çek.
Yok hocam, hazır, Adana'yı açıyorum. Altı kişi olduk Armağan Bey.
Tamam.
Tamam hocam.
Geliyorum. Bülent Hanım buyurun.
Çok e, berrak e, ve e, tınısı cam gibi olan bir e, sesle e, güzel bir icraydı.
Aynen.
Çok teşekkür ederim değerli hocam. Sağ olun. Sizden duymak bunları çok güzel hocam.
Rica ederim, rica ederim.
Değerli hocam benim. Kollarımı da çıkarken toplamıştım. Nur hanımefendi dedi, bu ne dedi, toplamışsın kollarını, indir onları. İndirdim kollarımı ama yine de biraz sıkıntı var.
Biraz kısa e, gömleğinizin kolları ama öteki türlü tabii o
Evet hocam.
Göbek çekiyor.
e, ordinarius profesör bu konuda.
Evet hocam.
Efendim o dediyse doğrudur.
Nur hanımefendinin dediğini.
Beni bile e, dün gece provadayım, elbisem işte yapılıyor. Efendim şuraya bunu mu yapsak acaba Nur, ne dersin dedim. Aa, bak olmaz. Ben de imza atıyorum. Ee, aa, baktım ki üstümde kalacak. Tamam tamam öyle <laughs> olsun dedim.
Çok şıksınız ama Bülent Hanım. Müthiş bir şıklık.
Yavrum sen malın iyisinden anlıyorsun. <laughs>
Ya yeri gelmişken şu sosyal medyada yazılan, yani yazanlarla da kavga edeyim. Hırsımı alamadım.
Ne oldu?
Şimdi yazıyorlar.
Ne ara?
Programın adı Popstar ama herkes arabesk söylüyor. E Türkiye'de arabesk olmayan şarkı mı var ki? Serdar Ortaç arabesk söylüyor. Serdar Ortaç'ın şarkıları pop mu ki yani? Yıldız Tilbe'nin şarkıları pop mu? Deniz Hanım'ın şarkıları pop mu tam anlamıyla?
Burada bir zaten tür tür karmaşası yaşanıyor herhalde.
Değil.
Pop e, tırnak içerisinde popüler olanın
Popüler
Doğru.
kısaltılmış.
müzikten söz ediyoruz.
Bravo.
Aynen, aynen.
Bravo.
YouTube'da orada burada en çok bu şarkılara tıklıyorsunuz. Ama popüler müzik, popstar deyince de ne bekliyorsunuz anlamadım. Çıksın Ayhan rap mi yapsın yani burada? Allah Allah.
Ayhan Bey bir rap yapsanız da ne olur bir gün yapın ya.
Be, benim şarkım var zaten hocam Adana'da, çok kafam bozuldu mu?
Ters köşe olur.
Pardon sizi rahatsız etmek isteme cıp cıp çak. Sadece dudağından öpmek istedim. Sen gene de karar ver söyle.
Ne oluyor?
İstiyor musun? Çapatı çatı çapı çap. Öpeceğim öpeceğim dedim sana. Yapma yapma yapma. Tırrrr, yapma sana bana. Haydi bakalım.
Rap hocam, sayın hocam.
Bu şeye benziyor Sayın Erkır.
Bayılmışım.
O muzcu çocuğa benziyor. Değil mi?
Eyvah eyvah.
Onun gibi.
Muzcu değil o.
Ne bu?
Portakalcı mı, elmacı mı?
Olur mu
Ha?
Hayır.
canım muz? Muzcu o.
Kaşar mı? Ha, mandalinacıymış.
Ay ne alakası var, muzcu çocuk o.
Hayır, benim ben doğru kişiyi mi anlıyorum? Ajdar'ı mı diyorsunuz?
Evet.
Ajdar'ı diyor.
Ha, nane.
Ha.
Ha nane miydi o?
Armağan bizim yarışmaya gelmişti.
Nane. Evet, Ajdar'ı söylüyor.
Ben neremden uydurdum onu muzcu diye.
Ha nane, ha muz, aynı şey.
Muz bir orada var.
Ay salak. Efe, ama bakın.
Çikita Muz'dan hatırladı.
Çiçeğimi görüyor musunuz? Sevgili arkadaşım, ne arkadaşı artık çocuğum yaşında. Efendim iyi huylu, temiz gönüllü, canım benim.
Teşekkür ederim.
Ee, şeyi çok severim ben, e, lavantayı ve bana lavanta getirmiş.
Lavanta.
Görüyor musunuz? Aşkım teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
yetmiş beş verdim ben.
Sen pinti hiçbir şey getirmedin.
Aa, çocuk geçen hafta çikolata
Geçen hafta çikolata
E geçen
getirdi.
getirdi.
hafta getir, bu hafta?
Bu hafta geliyor daha yolda efendim.
Ha mersi.
Bu arada lavanta çiçeğinin bir özelliği varmış.
Gümrükten çektiriyorum.
Neymiş efendim?
Kötülüklerden koruyormuş.
Aa,
Evet, etrafı temizliyormuş, temiz tutuyormuş ve kötülüklerden koruyormuş.
ama siz, ha canım benim.
İçinde hikayesi var çiçeğin. Evet.
yetmiş beş verdim ben.
Çok teşekkür ediyorum aşkım.
<laughs> Hemen konuyu değiştiriyor.
Tekrardan.
Ne demek?
yetmiş beş verdim ben Osman Tan.
Tamam peki.
Size layık değil ama.
Hepimize de geldi o çiçekler. Çok teşekkür ediyoruz Deniz Seki'ye.
Ne demek, ne demek?
yetmiş yedi puan Deniz Seki'den, yetmiş beş Armağan Çağlayan'dan, yetmiş yedi Bülent
Benden de yetmiş yedi puan geldi.
Yok.
Ersoy'dan ve yetmiş beş de sevgili Can Bonomo'dan geldi. Eğer sizler de Ayhan'a destek olmak istiyorsanız Kanal D nokta com nokta tr'den oylarınızı gönderebilirsiniz. Bakalım sırada kim varmış?
Sırada yarışmacılarımızdan Tuana Berberoğlu var. Tuana'cığım, ilk haftayı atlattık, heyecanlar yatıştı. Nasıl hissediyorsun?